E, kayak merkezimiz bölgenin en uzun kayak pisti. E, istediğimiz düzeyde hafta son, hafta sonu yoğunluğu da tamamen istediğimiz seviyeye ulaştı. İnsanlar gelip burada kayaklarını yapıp e, kafede yiyip içme işlerini gerçekleştirip doğa yürüyüşlerini de yapabiliyorlar. E, bütün kayak severleri biz buraya bekliyoruz.
Gayet güzel bir pist. Ee, uzunluğu yönüyle özellikle hava güneşliyken çok iyi. Ee, keyifli hem düzlükleri hem eğimi olsun hem pratik için hem de profesyonel kullanım için e, gayet güzel bir pist. Ee, ben iki tarafı da denedim. Ee, bazı yerlerde düz yerlerde pratik yapma şansım oldu. Ee, eğimli, yer, eğimli yerlerde ise hız yapma şansım oldu. Dolayısıyla gayet keyifli bir yer.
Hafta sonu boş zamanlarımızda e, sık sık buraya geliyoruz. Ailemizle beraber hoş vakit geçiriyoruz. E, zaman zaman e, kayakla bu keyfi çıkarıyoruz. Zaman zaman ise çocukla olduğu için kızakla e, bu kayma keyfini çıkarıyoruz. E, Herkese tavsiye ederiz.
Bugün hafta sonu yoğunluğu yaşıyoruz. İnsanlar burada gayet mutlu eğleniyorlar. Çocukları kızak, kayık, otur ve biniyorlar. İnsanlar mutlu. Burada oldukları için çok yani memnun herkes. Herkesi buraya bekliyoruz. Çok güzel bir manzara karşısında doğayla iç içe herkesi bekliyoruz.